Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Gerçekten çok güzel bir haftaya başladık. Ee, Canlı Canlı Cash kanalı olarak hem Telegram'da hem de YouTube'da tahminlerimizi veriyoruz. Ama hala Telegram'la alakalı grubumuza katılmayanlar var. Gerçekten bu videoyu salı günü çekmiştik. Ee, pazartesi günü arkadaşlar özel grubumuzda verilen yirmi dört tahminin yirmi iki tanesi geldi. Gerçekten çok üst düzey başarısından dolayı premium, e, grup adminlerimizden Gambler'ı kutlarım. E, emeğine sağlık Gambler. Çok güzel bir gün yaşattınız gruptaki herkese.
Evet, teşekkür ederim. Bu arada selamlar herkese, selamlar arkadaşlar, herkese bol şanslar dilerim. Evet, güzel bir gün geçirdik açıkçası. Bahisler de güzeldi. Ee, güzel kazançlar sağladık. Ee, bugün de arkadaşlar hafta içinde yine güzel maçlar var. Ee, videolarda dört tane maçı yorumlayacağız. Yani güzel maçlar olduğunu düşünüyorum. Umarım e, herkes adına kazançlı bir video olur. Şimdiden bol şanslar.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, şunu da hatırlatmasını yapalım. Bizim grubumuzda, e, kesinlikle her şey ücretsizdir. Bir sizden para isterse bu dolandırıcıdır. Bunu her zaman uyarıyoruz. Grubumuza katılmak için sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize davet yollamanız yeterlidir. Hepinize şimdiden hoş geldiniz diyorum ve yayınımıza başlıyoruz. dört tane analizimiz var bugün. Ee, ilk maçımız Tottenham Brentford mücadelesi. Bu maçta öne çıkardığın tahminler nedir Gambler?
Evet, öncelikle şunu söyleyelim. Tottenham e, Şampiyonlar Ligi için oynayan bir takım, biliyorsunuz İngiltere'de arkadaşlar ilk dört sıra e, Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. E, Tottenham da Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyeceklerdir. Şunun için e, beşinci sıralar, e, dört, üçüncü sıra ve ikinci sırada aynı puanlar var arkadaşlar. kırk üç puanlılar. Tottenham ise kırk puanı var. E, burada muhakkak bir galibiyet almak zorunda. E, genel anlamda zaten Tottenham'ı takip ediyoruz. E, her maçında en az iki gol bulup maçları kazanmayı bilen bir takım. Ortalaması da iki gol arkadaşlar. E, son maçında City'ye bir puan kaybettiler arkadaşlar. E, City'ye karşı evinde bir sıfır gibi bir skorla yenildiler. E, bu maça asılacaklardır. Kesin buradan bir galibiyet almak isteyeceklerdir. E, tabii galibiyet almak istiyorsa en az iki gol atmak zorunda bence. E, oran da baya güzel arkadaşlar. Minimum iki gol e, bekliyorum ben. E, Brentford ligin e, iniş çıkışı takımlarından biri. Şu an içinde zaten on dördüncü sıradalar. Ama genel anlamda arkadaşlar e, maçları gollü geçiyor. E, Brentford da gol atmayı biliyor. E, güzel, keyifli bir maç bekliyorum. E, dediğim gibi benim beklentim kombine tercih olarak ev sahibi bir buçuk üst seçeneğidir.
Evet, Tottenham'ın en az iki gol atmasını bekliyoruz arkadaşlar. Gol ve gollerine güveniyoruz. İkinci maçımız Lugano Grasshoppers mücadelesi. E, gollü bir karşılaşma bizi bekliyor mu Gambler? Ne düşünüyorsun?
Evet, şu ana kadar e, İsviçre Ligi'nde takip ettiğimiz iki takım arkadaşlar. E, nitekim e, son yapmış olduğu maçlara da bakarsak minimum her maçta en az bir gol bulan e, iki takım var. E, şu anda karşı karşıya e, bayağı zorlu bir maç olacak açıkçası. Ama gol yönünden herhangi bir sıkıntı çekeceğimizi ben düşünmüyorum açıkçası. E, Hem Lugano hem de Grasshoppers e, birer gol atarak birbirine karşılık verecektir diye düşünüyorum. Normalde arkadaşlar e, bu maçtan beklentim benim maç sonu sıfır. Yani berabere biteceğini düşünüyorum. Ama gollü beraberlik, her iki takım da birbirine gol atıp e, maçı berabere bitirecektir büyük ihtimal. E, bizim oynayacağımız bu maçın kombine tercihimiz K G var seçeneğidir.
Evet, gollü bir karşılaşma bekliyoruz. Hatta sürpriz olarak da beraberlik beklediğini de söyledi Gambler arkadaşlar. Ama bizim ana tercihimiz bu maçta K G var tercihidir. Ona göre değerlendirebilirsiniz. Üçüncü maçımız Atletico Madrid Rayo Vallecano mücadelesi. Evinde iyi bir Atletico Madrid var. Ee, sen bu maçta hangi tahminleri öne çıkartıyorsun Gambler?
Evet, yani şu ana kadar ligde evinde e, çok iyi olan bir takım Atletico Madrid yapmıştı on bir maçta e, on galibiyet, sadece bir beraberlik aldılar. Şu ana kadar da mağlubiyetleri yok arkadaşlar. E, toplamda on bir maçta da yirmi beş gol atıp e, on bir gol yediler. Yani ortalama iki üç gol atıp bir gol yiyebilen takım. E, son yapmış olduğu maçlarda şöyle bir bakarsak bir kupa maçı vardı Real Madrid ile oynadığı, dört iki bir skorla yenmişlerdi. Ardından Granada'yı bir sıfır skorla yendiler. Sevilla'yı da bir sıfır skorla yendiler. En sonunda Valencia arkadaşlar evinde iki sıfır gibi bir skorla yendiler. Gayet formda olan bir Atletico Madrid var. Zaten Şampiyonlar Ligi'ne oynuyor. Üst sıradalar şu an için üçüncü sıralar. Puanlar da birbirine yakın açıkçası. E, Barcelona ile e, bu maçı da e, kazanmak için e, sahaya çıkacaklardır e, diye düşünüyorum. Rayo Vallecano ise ligin şu an için e, orta sıralarında bulan takımlar arasında son maçlarda bayağı kötü geçti. Ben Atletico Madrid tarafından bu maçta bir verim bekliyorum arkadaşlar. E, en az iki gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneği e, bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, Atletico Madrid'in gol ve gollerine güveniyoruz arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üst öne çıkardığımız tercih. Ee, Saint Gilloise Molenbeek mücadelesi var. Ee, ligin lideri, açık ara lideri. Ee, yani zayıf bir rakibi ağırlayacak. Sen bu maçta nasıl bir sonuç bekliyorsun?
Evet, e, ligin açıkçası Redem'e çok zayıf takımlar arasında zaten e, arka arkaya mağlubiyet serileri var arkadaşlar. E, benim beklentilerim Saint Gilloise takımı tarafından e, zaten ligde de birinci sırada ortalama iki üç gol bulup e, maç kazanmayı bilen takımlar arasında oransal açıdan arkadaşlar iddaa oran açmamış Saint Gilloise'e. Çünkü e, malum olarak e, favori takım. E, biz de şöyle bir tercihe gitmiş gittik arkadaşlar. E, Saint Gilloise genelde ilk yarıları e, hızlı başlayıp e, önde kapatan bir takım. E, Redeme de zaten baya kötü. E, Saint Gilloise'un de ben de ilk yarıyı hızlı başlayıp, e, hızlı başlayıp ilk yarıyı önde kapatacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar ilk yarı bir tercihi e, bu maçta e, bizim öne çıkardığımız kombine tercihidir. E, umarım gelir. Gelmesini de bekliyorum.
Evet, e, normalde tarafa kolay kolay gitmeyiz ama bu maçta Gambler e, ev sahibine güveniyor arkadaşlar. İlk yarıyı ev sahibi kazanır tercihini öne çıkartıyoruz. Bunlar bizim kombine tercihlerimizdi. Canlıdan bu maçları nasıl takip edelim Gambler?
Evet, canlıdan takip ise arkadaşlar ben tek tek üstünden geçeyim. Tottenham Brentford maçında ilk yarı golünü takip edebilirsiniz ve maç geneli bir buçuk üstü güven bahisimizdir arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar burada bir Brentford'un bir gol atma imkanı var. Yani K G varını da canlıdan takip edip değerlendirebilirsiniz. Lugano Grasshopper maçına geçecek olursak ben bu maçta bir beraberlik bekliyorum arkadaşlar. Bu maçı da şöyle takip edebilirsiniz. E, normalde güven bahisi olarak maç geneli bir buçuk üstünü takip edebilirsiniz. İlk yarı gol çıkma imkanı var ama biraz e, sıkıntı olabilir. E, gidişata göre de maç sonu beraberlik beklediğim için herhangi bir takım e, iki bir öne geçtiği zaman e, üç buçuk üst seçeneğini ya da takım olarak e, golünü değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi beraberlik bekliyorum. E, Atletico Madrid maçta arkadaşlar ilk yarısında gol bekliyorum. E, takip edip değerlendirebilirsiniz. E, maç geneli bir buçuk üstü güven bahisimizdir. E, burada arkadaşlar Atletico Madrid tek başına bile e, üç gol bulabilecek takım. E, takım iki buçuk üst ve orta iki buçuk üst seçenekleri e, oran verdiği zaman e, güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. E, Saint Louis maçına gelecek olursak arkadaşlar ilk yarısını biliyorsunuz önde kapatmasını bekliyorum. E, ilk yarı sıfır buçuk üst takım olarak e, sıfır buçuk üst golünü değerlendirebilirsiniz. Hatta ilk yarıdan iki gol bile çıkma imkanı var. E, ilk yarı bir buçuk üst seçeneği de değerlendirebilirsiniz. Erken bir gol gelmesi takdirde arkadaşlar. Ve maç geneli iki buçuk üst, üç buçuk üst seçeneğine bile gidebilir. Saint Louis tek başına e, üç dört gol e, bulabilecek bir takım arkadaşlar. Evet, genel anlamda hafta içine e, dört tane güzel maçı e, yorumladık arkadaşlar. Ben açıkçası bu dört maçın da geleceğini düşünüyorum. E, şimdiden bol şanslar dilerim herkese.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, dört maçı enine boyuna analiz ettik. Ee, ama sizlere söylediğimiz gibi en çok kazandıracak tahminler canlıdan oran takip edip aldığınız bahislerdir. Ee, bunu yapamam diyen arkadaşlarımızı Telegram grubumuza bekliyoruz. Ee, adminlerimiz sizlere e, gün içerisinde canlıdan e, hangi tercihleri öne çıkartıp paylaşıyorlar. E, ücretsiz kanalımıza katılmak için sabitlenen yorumdaki linke tıklayabilirsiniz. Bizimle için teşekkürler. Eğer ki bu videoyla alakalı farklı görüş ve öneriniz varsa yorumlara bekliyoruz. Tartışalım arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.